Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'nın en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından yepyeni videoları, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden yepyeni videolar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar, özel kareler, özel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. En güzel görüntülerle, en özel paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın.